E S C S su aydınlatması montajı. Adım bir. Kablo kontrolü. Teknenin içindeki kablo tesisatını kontrol edin ve uygun enerji kaynağını doğrulayın. Adım iki. Aydınlatmaları su kesiminin altına monte edecek uygun bir yer seçin. Adım üç. Aydınlatmaları seçtiğiniz alana eşit aralıklarla monte edin. Bu, su altındaki manzaranın homojen bir şekilde aydınlatılmasını sağlar. Adım dört. Her aydınlatmanın kablo bağlantıları için uygun kalınlıkta delikler açın ve kabloları bağlayın. Adım beş. Aydınlatmanın arka kısmına ve kablo bağlantılarına su geçirmezlik için poliüretan bazlı silikon sıkarak bağlantıyı güçlendirin. Adım altı. Aydınlatmaları deliklere yerleştirin ve simetrisini ayarlayarak oturtun. Adım yedi. Matkap kullanarak aydınlatmanın vidalarını monte yaptığınız yere sıkın. Artık teknenizde muhteşem bir sualtı aydınlatma sistemine sahipsiniz.